Herkese merhabalar arkadaşlar. Danışmanlık firması olduğumuz için midir bilemiyorum ama bizler kimi zaman hayallerde dinlemek durumunda kalıyoruz. Kimi zaman böyle güzel projelere de ortak oluyoruz ve kimi zaman da böyle genç girişimci arkadaşların sorularına da ne yapıyoruz? Zaman zaman maruz kalıyoruz. Yeni iş girişiminde bulunan arkadaşlar, işte yeni firma kuracak arkadaşların yapması gereke-, gerekenlerle ilgili birkaç önemli hususa değinmeye çalışacağım. Sürçülisan edersem de lütfen affola. Bizler tabii zaman zaman sizlerden aldığımız bilgilere ve işte gerekli kaynaklara ulaştıktan sonra tabii sentezliyoruz ve daha sonrasında doğruluğa inandığımız bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. İlk etapta bir firma kurulumuna gidecekseniz eğer, elinizde bir ürün var, ürün satışı yapacaksınız ya da elinizde bir proje var, bunu e, pazarlamasını yapacaksınız gibi gibi hususlarda arkadaşlar marka tescille ilgili çok sorular geliyor. İlk etapta vergi levhasını aldıktan sonra işte şirket kurulumu, şirket yapacaksanız şirket, şirket değil de şahıs firması olacaksa şahıs firması, biliyorsunuz bunları zaten dışarıdan mali müşavirler destek oluyorlar. Mali müşavirlerin destek olduktan sonra işte firma açılımı yap-, yapıldıktan sonra faaliyet bel-, vergi levhası, faaliyet belgesi oluşturulduktan sonra marka tescil belgenizi almanızda fayda var. Marka tescil içerisinde de bizler ne yapıyoruz? Sizlere bu konularda destek oluyoruz. Doğru yönlendirmeler yapıyoruz ve isim hakkını almanızı sağlıyoruz. Bunun yanında benim işte kapsamım nedir diye soracak olursa, işte gıda işi yapıyorsam I S O dokuz bin bir yönetim sistemi, on dört bin bir çevre yönetim sistemi, kırk beş bin bir iş güvenliği yönetim sistemini almanın yanında aynı zamanda gıda güvenliği yönetim sistemi alabilirsiniz. Ve tabii hasip dosyası, hasip dosyasında tarım ve köy işleri istiyor biliyorsunuz ki bu noktada da ürünün tehlike kritik kontrol noktalarının belirlenmesi. Bu hususlarda da ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizler sizlere destek oluyoruz. Ben gıda firması değilim. Yazılım işi yapıyorum. Benim işim işte bilgi güvenliği, aynı zamanda işte firmalara uygulama pazarlıyorum diyorsanız eğer, bu noktada çalışmalarınız varsa burada da sektörel anlamda yine e, marka tescil belgesinin yanında I S O dokuz bin bir, on dört bin bir, kırk beş bin bir belgesi beraber I S O yirmi yedi bin bir bilgi güvenliği yönetim sistemi belgesine de sahip olmanız size artı avantaj katacaktır. Bu belgeler ne işime yarayacak, yarayacak diye soracak olursanız arkadaşlar ne yapıyor? Rekabetin önüne geçiyor. Aynı zamanda verimliliği artırıyor. Pazarlama için geniş alanlar sizlere sağlıyor ve bu belgelerle beraber işte kataloglarınıza koyabiliyorsunuz, artı müşterinize sunabiliyorsunuz ve bu standartların hakkıyla yerine getirdiğinizde de büyük büyük bir marka olabiliyorsunuz. O nedenle de arkadaşlar burada firma kurulumuyla beraber marka tescili artı I S O belgeleri alması size inanılmaz katma değeri olacaktır. Ürün üreticisiyseniz eğer onunla da ilgili yakında bir video çekeceğiz. Orada da detayları paylaşacağız arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Detaylı bilgiler ve doğru bilgiye ulaşmak için web sitemizdeki iletişim adreslerinden alabilirsiniz. Sosyal medyadan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür eder. Sağlıklı, güzel bir sene dilerim.